Devam ediyorum. İmam şöyle diyor. Tarikat büyüklerinden herhangi birinin bilgisinde ve işinde İslamiyet'e bir uygunsuzluk bulunması sekirden, şuursuzluktan ileri gelir. Sekir yolda ilerlerken hasıl olmaktadır. Sekir demek sarhoşluk hali demektir. Yani tasavvufta vahdeti vücut denen bir akide var. Belli bir makama geldiği zaman sarhoş oluyor. Sanki içki içmiş, uyuşturucu içmiş gibi sarhoş oluyor, ne dediğini bilmiyor. Bir anlık gelip geçen bir andır bu. Ve diyor ki enel hak. Bu kelimeyi sokaktaki bir insan söylese ne olur? Kafir olur. Bu kelime çok tehlikeli bir kelimedir. Ama o kişi sarhoşluk haline geldiği zaman zikrin coşkunluğundan bu kelimeyi söylüyor. Hatta öyle ki kesiliyor, biçiliyor, üzerinden akan kanlar yerde aynı cümleyi yazıyor. Bir keramet gösteriyor. Hallacı Mansur meselesi. Enel hak yazıyor orada. Bu ne demektir? Ben Allah'ım demek değil. Ben Allah'tan bir hakkım, bir işaretim, bir delilim. Onun var olduğuna dair açık bir delilim anlamındadır. Bu gibi kelimeler şeriatın görünüşüne, zahirine muhalif gibi görünen bu kelimeler tehlikeli kelimelerdir. Bunlar aşılmak zorundadır. İmam Rabbani diyor ki, sekir hali, vahdeti vücut hali bende de hasıl oldu. Bu makamın son makam olduğunu düşünüyordum ama Allah Teala'nın yardımıyla bu makamdan geçtim. Vahdeti şuhuda geçtim. Allah'ın her yerde Allah'ın olduğuna dair. Baktığımız her yerde Allah'ın şahit olduğuna, hazır ve nazır olduğuna dair makama geçtim. Allah bana bunu nasip etti diyor. Babam diyor vahdeti vücutta kaldı. İmam Rabbani kendi babası hakkında söylüyor. O makamı aşamadı diyor. Bahsettiği mesele bu imamın. <clears throat> Tasavvuf yolunun sonuna kavuşanlar hep saf ve şuur uyanıklık halindedirler. O makamı aştığın anda şuur hali, uyanıklık hali. Devamlı dikkat kesilirsin. Devamlı insanların hayatını nasıl kurtarabilirim dersin. Buna tasavvuf yolunun son hali denir. Allah bizi oraya geçirsin kardeşler. Amin. Amin. Onlar vakte değil, vakit onlara uymaktadır. Hal ve makam onların yüksek derecelerine uymuştur. Farisi beyit okumuş. Sufi denince İbnül Vakt anlaşılır. Vaktin çocuğu derviş, vaktin çocuğu demektir. Vakti en iyi şekilde derviş değerlendirir. Ne yapabilirim? Şu saatimde yarım saat içinde namazı kılarım, zikrimi yaparım, biraz oturur Kur'an okurum. Yarım saat sonra işimi gider hallederim. İşim bir iki saat sürerse dönerim, kardeşlere biraz otururuz, çay içeriz, muhabbet. Bak bütün günü sabah kalktığı andan itibaren kafasında planlı vakit. Zaman denen bir mefhum var, devamlı aleyhimize işliyor. Çok hızlı bir şekilde akıp gidiyor. Bunu vaktin çocuğu olmazsan, vakti kontrol etmezsen ve zamanı Saatlere ve dakikalara bölmezsen uçup gidiyor zaten. Hadi gidelim şurada biraz zaman geçirelim. Hadi şurada biraz zaman öldürelim. Zaten herkes zaman öldürmek için seni bir yerlere davet ediyor. Hayır. Senin arkadaşın şuraya gel zaman öldürelim demeyecek. Şurada zaman geçirelim demeyecek. Senin arkadaşın diyecek ki gel şurada bir zaman değerlendirelim. Gel şurada bir ahiretten zaman kazanalım. Bak buradaki zamanını veriyorsun ve ahiretten zaman kazanıyorsun. Siz burada 45 dakikanızı verdiniz. Bir saat dolacak. Bu zaman nereye gitti? Ebedi hayattan zaman almaya gitti. Kardeşler buradaki zaman değerlendirseniz de çöpe atsanız da zaten geçecek. İster istemez akıp gidiyor. Durduramıyorsun, frenin yok. Ahiretteki zamanı almak için kullanıyorsan çok büyük kârdasın. Neden? Oradaki zaman bitici değil. Zaman mefhumu dünya için geçerli. Ahirette zaman mefhumu yok. Dolayısıyla en karlı tüccar buradaki zamanı verip ebedi hayattan zaman alan tüccardır. Bu büyük bir zekadır. Sufi denince İbnül Vakt anlaşılır. Fakat Sufi vakti ve hali aşmıştır. Zamanı o kadar güzel değerlendirir ki vaktin ve halin üzerine geçmiştir. Sufi. Allah Teala bizi o dervişlerden etsin kardeşler. Amin.